İstiyorsanız Aybüke, ben ve Yiğit arasında olan olay hakkında ben bir de objektif bir yorum yapayım. Şimdi böyle deyince aramızda sanki bir aşk üçgeni varmış gibi falan oluyor. O yüzden gülüyorum. Şimdi Aybüke benimle e, hiçbir şekilde tanışmadığını söyledi. Bunu şey açısından söyledi muhtemelen. Yani birebir olarak tanışmadık. Onun dışında güzel şeyler söyledi. Ben ona güzel şeyler söyledim. Ekleşmiştik bir, bir zamanlar. Aybüke ile benim burnumu, dudağımı vesaire bir şeylerimi çok benzetip bizi şipleyip duruyorlardı. E, hatta biz e, beraber yayın açmaya başlamıştık. O sırada bizim e, chat full şey dolu. Aybüke Kalpcan, Aybüke Kalpcan, Aybüke Kalpcan. Okey, tamam. Yani insanlar şipleyebilir. Bunda ben, benim için bir sorun yok. Ama bu artık böyle beni ikrah ettirecek bir duruma gelmişti ve ben en sonunda patladım ve insanlara bağırdım. Şimdi Aybüke videoda diyor ki ben rahatsız oldum diyor şiplerden. Ama Aybüke o, o noktaya kadar benim kendim ifade edişime kadar rahatsız falan değildi. Hatta yani bu süreçte yayınları izleyenler falan varsa onlar da görmüşlerdir. Hatta benim hakkımda işte konuştuğum biri var ama Can da tatlı çocuk falan tarzında şeyler söylemiş. Bunu mutlaka gören neden vardır. Ben eğer böyle sahte olmayan bir şeyi devam ettirmek isteseydim orada, atıyorum benim yayınım normalde dört yüz izleniyorsa Aybüke ile açtığım yayınlarda biz rahat bir buçuk iki K izleniyorduk. Ben sırf izlenme için yalandan bir ilişki varmış gibi göstermek istesem o noktada çok da gayet şekilde iyi bir şekilde gösterirdim ve deli gibi de etkileşim alırdım. Ben bunun önünü kesmeye çalıştım. Sonra ben rotanın başka yere çevrildiğini gördüm. Bu da Yiğit'ti. Sonra benle şipleyenler Yiğit'le şiplemeye başladı. Ama şöyle bir problem var. Yiğit benden, ya bana gay diyorsunuz, bana ne laflar ediyorsunuz. Yiğit benden çok daha feminen bir çocuk. Bana gelince gay radarları böyle fal taşı gibi açılan insanların başkalarına gelince kör olmaları beni rahatsız etti. Yiğit benden daha gay görünen bir çocuk. Bunu hakaret olarak söylemiyorum. Hatta gay gibi görünmek bence günümüz dünyasında çok da güzel bir şey yani. Fakat sıkıntı şuradaki, ben kimliğimi gizleyerek sahte bir ilişki yapmıyorum. Makas olayına gelecek olursak işte Yiğit'in kapısına birisi gidiyor, delikten bakıyor, makasla birisi onu tehdit ediyor. Ve herkes ben demeye başlamış. Can yapıyor bunu. Yayında bana gelip diyorlar ki Yiğit'in kapısından sen mi makas gösteriyorsun? Sonra yeni bir olay oldu. İşte Yiğit'in bir arkadaşı varmış influencer'da. Kadın haklarını mı destekliyormuş? O cart curt bir şey. Ama profilini mor yapmamış. Ben mor yapmayacağım bilmem ne demiş. Yiğit, Yiğit de onunla arkadaşlığını kesmiş. E onun altına giriyorsun yorumlarına. Gene Can, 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 Jack Russo dolu. Ben Yiğit'le arkadaş değilim. Ben, benim Yiğit'le birebir bir iletişimim yok. Bu noktada artık çocuğun başına gelen her şeyden millet beni suçlu görmeye başladı. Ben bunu anlayamadım. Bak şunu söyleyeyim. Bu noktada ben Yiğit'in de Aybüke'nin de kötü bir insan olduğunu düşünmüyorum. Ama ha, prim yaptılar mı? Evet, bu ilişki mevzusu yüzünden de. Şöyle bir mevzu var. Aybüke ile Yiğit ilk başlarda sanki e, sevgiliyiz ama bir şey derseniz de değiliz diye kıvırabiliriz tarzında videolar çekmeye başladılar ilk etapta. Çünkü ilk baştaki videolarında sevgili değiliz diye kıvırabilirlerdi ama sevgiliymiş gibi ship olayının etkileşimini de yiyebilirlerdi. E ben de rahat duramadım. Birkaç tane göndermeli video attım. Hani bir noktada olay şeye döndü. One Ginger, One Twink diye bir olay var işte yurt dışında. E, kızıl saçlı heteroseksüel bir kadın var.
E, twink bir oğlan var. Bunlar sanki evlilermiş de e, ama oğlanın gay olduğu e, açıkça belliymiş gibi bir komedi oluşturdukları, kurgu olduğu da belli olan bir e, seri yapıyorlar. İşte Kızıl Kadın diyor ki kocam en çok beni sever, bir de erkek arkadaşlarıyla o odada oynamayı. Sonra kapıyı açıyor bir giriyor işte üst üsteler adamlar. Benim kişisel görüşüm şudur ki başta Yiğit'le sahte bir ilişkiye kalkıştılar. Kalkışmalarından önceki süreçte bir anda benle şipi patladı. E bunun üzerine de acaba hangisi zaten hazır olan patlayan bir şip üzerinden mi gitsem, Yiğit ama daha garanti iletişimde olduğum biri falan, ne yapacağını bilemedi o noktada ve rahatsız olurmuş gibi konuşmadı Aybüke. E ben rahatsız olduğumu yayında söyleyene kadar o noktada. Çünkü inkar etmiyorum, Aybüke de rahatsız olduğunu söyledi. Ben söyledikten sonra, ben carladıktan, bağırdıktan sonra insanlara yapmayın ne yapıyorsunuz diye. Olay budur, Can niye her şeye dahil oluyorsun bilmem ne yapıyorsun. Abla zaten konunun öznelerinden biri benim. Onu da geç, ben konuşmayı seviyorum. Ben zaten TikTok'ta da zaten konuşarak var olan, konuşarak fikirlerini belirterek videolar çeken bir insanım. Bu ve tekrar söylüyorum, Aybüke'yi de Yiğit'i de kötü bir insanmış gibi linçlemeyin. Çünkü kötü bir insan olduklarını düşünmüyorum. Sadece bir şey denediler, olmadı. Yani açığa çıktı. Teşekkürler.
Artık isim vere vere konuşmak istiyorum. Çünkü bu olay benim değer verdiğim bir insana karşı yapılıyor. Ek olarak istemsizce benim de ismim geçiyor. Öncelikle Yiğit ve ben Can'ı hiçbir şekilde tanımıyoruz. Buna şaşıranlar olacaktır çünkü daha önce de göndermeli e, videoları falan oldu sanırım. Ve tanıştığımı düşünenlerin de olması oldukça normal. Öncelikle size olayı objektif, filtresiz bir şekilde aktarmak istiyorum. Ben Can'la yayın açtığım bir dönemde tanıştım. Arada eğlencesine yayın açıyordum, makyaj falan yapıyordum. Ve yayında Can'ı görünce şaşırmıştım çünkü sevdiğim bir içerik üreticisiydi ve bu videoya kadar da öyleydi. Sevdiğim birini dil uzatmış birisi bana da dil uzatmıştır. Her neyse sonra beni takip etmiş, ben de onu takip ettim. Ona böyle tatlı mesaj yazdım, ne kadar çok onun içeriklerini sevdiğimle ilgili vesaire vesaire. O da bana yazdı. Sonrasında ben de ona karşılık hani mesaj attım, hani İzmir'e gelebilirim falan filan diye, hani yolum düşerse bir e, buluşalım kahve içelim diye. Ona bir cevap gelmedi, hani görmemiştir, gözünden kaçmıştır, hiç önemli değil. Sonra ben yayın açmaya başladım, o yayınlarında böyle ortak davet attı vesaire vesaire. Sonrasında bizim bir şip olayımız oldu. Durum şu ki ben bir tık rahatsız oldum. Çünkü o zamanlar konuştuğum birisi vardı. O da Yiğit'ti. Hani Can da bir şey demiyor diye ben de pek sesimi çıkarmadım. Sadece yayın kanalımda şöyle bir açıklama yazdım. Sanırım yayınında rahatsız olduğunu vesaire söylemiş. Ben de daha önce açıklama yaptığımda iki kez açıklama yaptım. Hani konuştuğum birisi var. Karşı taraftan da böyle bir duyum aldım diye ve bunu böyle tatlıya bağlamak istedim. Bunu zaten şaşırmıştım çünkü karşı taraf zaten yönelimiyle ilgili birkaç kez açıklama yaptı diye biliyorum. Hani bir hatam varsa düzeltin bu arada. Ve tabii ki benimle şiplenmesi onu ekstra rahatsız edebilir. Ne kadar ciddi bir durum olmasa da. Yani beni de rahatsız ederdi açıkçası. Sonrasında dedim ki okey, zaten kendisi bana göre hala böyle safe birisiydi. Ben Yiğit'le bir video paylaştım. Böyle ilişkimizi açıkladığımızla ilgili bir video gibi düşünebilirsiniz. Sonra kendisi böyle bir mesaj attı, yani böyle bir tepki attı. Ve yaklaşık iki saat sonra iki tane video paylaştı. Videoları silmiş fakat e, videonun birisinde şey diyor işte Ankara'nın bağları çalıyor arkadaşlar. Ben sevdim eller al, e, eller al diye böyle video çekiyor.
Depresif bir şekilde. Okey, bu tesadüf diyelim. Herkesin aşk acısı ile ilgili bir dönemi olabilir. Hani iki saat sonra paylaşması tesadüf. Sonrasında ise yine bu tarz bir video çekiyor ve ismimin anlamını yazıyor. Hani işte ay kadar güzel falan filan yazıyor açıklamaya. İnsanlar tabii ki sürekli benim ismimi spamlıyorlar. Çünkü bu videoların yani benimle ilgili olduğunu biliyoruz ve bu ikimizi de rahatsız ediyor. Çünkü ben dediğim gibi Can'la tanışmıyorum. Sadece yayınlarda konuştum. Sonrasında yeterli izlenmeyi almadım, bir şey mi oldu, videoları kaldırıyor. Tabii bu beni mutlu ediyor. Dediğim gibi kendisiyle anılmak istemiyorum. Konuştuğum güncel bir insan var zaten. Fakat hani yanlış mı düşündüm bilmiyorum. Hani kendisinin de benimle ilgili anılmadığını, yani anılmak istemediğini falan düşünmüştüm ben. Sonrasında zaten Yiğit'le yayın açıyoruz. Zaten Yiğit yayın açmayı seviyor arkadaşlar. Ve hani yayında isim vermeden diyorum hani böyle böyle olay oluyor. Hani bu çok yanlış falan filan diye açıklama yapıyorum. Hani bunun yapılmasının yanlış olduğunu belirtiyorum. Sonra bildiğiniz üzere asıl olay e, makas gösterme olayı. Öncelikle Yiğit'in polise gidip gitmediğini siz nereden biliyorsunuz arkadaşlar? Yiğit'in ben sosyal medyada bir yardım aramadığına, sadece süreci paylaşıp rahatlattığına kendisine eminim. Ek olarak apartmanını da görmüş birisi olarak söylüyorum. Eski bir e, apartman ve içinde e, şey bulunmuyor arkadaşlar. Kamera bulunmuyor doğal olarak. Yani çünkü eski apartmanlarda böyle bir şey yok maalesef. Tamam, bu içerikleri beğenmeyebilirsiniz. Ben bu e, videonun başında gösterdiğim kısma geçeceğim. Önce dediği gibi sahte ship demiş e, arkadaşlar. Hani sen bir ilişkinin içinde bulunmadıkça buna sahte vesaire diyemezsin. Böyle bir hakkın kesinlikle yok. Çünkü zaten seni tanımıyoruz. Sen yani böyle bir yukarıdan düşün, gerçekten seni tanımıyoruz. Hani gerçekten yanlış anlama. Ama içinde bulunmadığın bir ilişki. Yani ne Yiğit'i tanıyorsun ne beni tanıyorsun, böyle bir şey diyebilir misin? Hani takipçilerimiz de dışarıdan insanlardan hani gerçek olduğunu düşünmüyoruz. Pek bize geçmedi falan filan ama sen hem bir içerik üreticisisin hem de hakkımda böyle videolar çekiyorsun. Böyle göndermeli içerikler çekiyorsun. Ki ben sıfır çektim arkadaşlar. Hiç çekmedim. Yani böyle bir hakkın yok ya. Gerçekten yok arkadaşlar. Yani yok. Yok çünkü ne seni tanıyoruz, ne ilişkimizin içinde bulundun, ne dışında bulundun. Şu anda da güncel olarak bir ilişkimiz yok. Ee, kendisiyle konuştuk. Hani yaklaşık bir aydır zaten düzenli olarak konuşmuyoruz. Hani e, bu konu hakkında açıklama isteyenler de olmuş. Ama kendisi benim hala hayatımda en çok değer verdiğim insanlardan birisidir ve bu gerçek değişmeyecek. Çünkü gerçekten Yiğit'in kalbi çok temiz. Bu makas gösterme olayında da kimse senin ismini tahmin etmedi. Ben o videoları yorumlarına milyon kez baktım, öyle kaydırdım kaydırdım. Belki gözümden kaçan olmuştur. Hani olduysa yorumlara yazabilirsiniz. Fakat hiçbir şekilde böyle bir tahmin yok. Bunu Can mı gösterdi, şunu gösterdi, bunu böyle bir tahmin yok arkadaşlar. Böyle bir tahmin yoksa Yiğit de o yorumu görüp o yoruma nasıl bir cevap verebilir? İşte evet Can gösterdi veya hayır Can göstermedi, böyle bir şey olamaz falan filan cevap veremez. Yani bin yorum varsa arkadaşlar, hani belki bir tane böyle bir yorum geldiyse hani kimse seni kötü bir iş olarak değerlendirmiyor. Kimse adına böyle bir tahmin yapmıyor. Sen hiçbir şekilde başrol değilsin. Kimse seni kara koyun yapmadı. Biz seni tanımıyoruz. Hiçbir şekilde seninle tanışmışlığımız yok. Ben eminim seninle ilgili böyle on yirmi tane böyle yorum gelseydi Yiğit'in buna cevap vereceğine, hayır arkadaşlar o değil diyeceğine eminim. Çünkü Yiğit öyle bir insan zaten değil. Yiğit'e özellikle sordum bak hani bu çocukla tanışıyor musun diye. Çünkü hani bir tuhaflık var. Yani bu çocukla ilgili yani aranda bir problem olmuş olması lazım ki sana böyle bir şey yapabilsin. Sanırım başka bir şey daha olmuş daha öncesinde. Yani Yiğit hiçbir şekilde kendisini tanımıyor.
Yiğit ben bu konu hakkında bir video çekmeyeceğim dedi fakat benim çekmem gerekiyor. Çünkü ben Yiğit'in her zaman yanındayım. Ben değer verdiğim insanların her zaman yanındayım ve onlara e, söylenmiş bir söz bana söylenmiş sayılır. Seninle gram konuşmuşluğu olmayan, seninle muhatabı olmayan, hiçbir şekilde seninle böyle bir problemi olmayan ve seni aslında tanımayan bir çocuğa böyle videolar çekemezsin. Sen böyle video çekersen ben de bunu çekerim. Masum insanlar artık saldırmayı gerçekten bırakın. İnterneti böyle bu hale getirmeyin yani. Bu durumun hiçbir şekilde hoş bir durum olduğunu düşünmüyorum. Ee, seni takipten çıkıyorum. Umarım sen de beni takipten çıkarsın. Senin de kişisel problemim yok. Hala olmayacak. Hala olmayacak. Fakat yaptığın hiçbir şekilde desteklemiyorum. Daha önce yapmış olduklarını desteklemiyorum. Dediğim gibi seni tanımıyoruz. Ben seni sadece canlı yayından tanıyorum. Teşekkür ederim. Bu arada bu konu hakkında da bir daha konuşmayacağım. Yani daha fazla video çekmek istemiyorum. Yiğit'in her zaman arkasındayım. Her zaman yanındayım. O da bunu böyle bilsin.
Şu an gündemde olan konu hakkında anladığım kadarıyla bana da bir söz hakkı doğdu. O yüzden bu hakkımı kullanmak istiyorum. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Şu iki gündür ne yaşadığım hakkında hiçbir fikrim yok. Benim için her şey o kadar allak bullak oldu ki, her şey bir anda o kadar tepe taklak oldu ki ben şu an ne yaşadığımı, ya şu an aslında kelimelerimi çok dikkatli seçmeye çalışıyorum. Çünkü ne düşüneceğimi, ne konuşacağımı ben bile kestiremiyorum. Dün zaten biliyorsunuz bir anda bir duygu patlaması yaşadım ve bir anda kontrol edemedim süreci, ne yapacağımı bilemedim ve kendimi çok çaresiz hissettim. Ve o videodan sonra benim hakkımda videolar çekilmeye devam edildi. İthamlarda bulunuldu, dalga geçildi, küçümsenildim. Öncelikle şunu açıklık getirmek istiyorum. Biz Aybüke ile aramızda olan iletişimi sosyal medyaya yansıtma taraftarı değildik. Biz Aybüke ile çok uzun zamandır tanışıyoruz ve çok uzun zamandır konuşuyoruz. Biz ne zaman bu olayı sosyal medyaya taşımaya karar verdik biliyor musunuz? Ne zaman Aybüke ve Can ship muhabbeti ortaya çıktığında, yani birazcık empati yaparsanız anlarsınız. Konuştuğunuz birisi var ve başka birisiyle shipleniyor. İnsan ister istemez gerçek olmadığını bilse bile bir rahatsızlık hissediyor. Neden diyor, hani biz konuşuyoruz, hani neden böyle bir algı var? Dedik ki hani bu algı kırılsın, hani rahatsız oluyoruz çünkü dedik ve biz bu şekilde aslında sosyal medyaya yansıtmaya karar verdik. Yoksa biz sizin sandığınızdan daha önceden beri konuşuyoruz. Ben şahsen Aybüke'nin benim primime ihtiyacı olduğunu sanmıyorum. Benim de Aybüke'nin primine ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Yani biz zaten kendi yolumuzda sosyal medya üzerinden kimseyi ellemeden ve kimseye bulaşmadan kendi kendimize ilerliyorduk. Şimdi asıl konuya gelmek istiyorum bunu açıkladıktan sonra. Şu an bu olayda bahsi geçen isimler ben, Can ve Aybüke. Bizi sevmeyebilirsiniz. Ama yadırganamayacak bir gerçek de var. Can da, Aybüke de, ben de insan hakları, kadın hakları, herhangi bir toplumsal olayda elimizden geleni, belki bazen elimizden gelenin fazlasını, belki bazen yetersiz olanını yapıyoruz. Ama yine de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sahip olduğumuz bu sosyal medyanın etkisini bu şekilde de kullanmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Can'ı tanımıyorum. Hayatım boyunca hiç konuşmadım. Hayatım boyunca hiç görmedim. Aynı ortamda bile bulunmadım. Ve hani ben makasçı videosunda Can'la ilgili atılan yorumları yok denecek kadar az olduğu için ve görmediğimden dolayı Can ne zaman bu konuyla ilgili haftalar önce bir video çekmişti. O videoyu paylaştı. Ben o zaman dedim böyle bir şey mi varmış? Yani Can hakkında mı konuşuluyormuş oldum yani. Kendi videomda o kadar çok az yorum vardı ki Can'la ilgili. Fark etmemişim bile. Sonrasında Can bir anda e, oklar üzerine çevirdi ve ortada hiçbir şey yokken, aslında gerçekten hiçbir şey yokken bir anda dedi ki işte herkes beni o sanıyor, ben kara koyunum, ben işte Bir şey oldu, hatırlayamıyorum şu an tam olarak ama öyle bir muhabbet çıktı ortaya. Ben de bir keresinde canlı yayındayken dedim ki arkadaşlar biz Can'la tanışmıyoruz ve öyle bir şey olmasına imkan bile yok. Yani aynı şehirlerde bile yaşadığımızı sanmıyoruz dedim ve benim için konu orada kapanmıştı. Ve insanlar da artık Can olmadığını ben o yayında yaptığım açıklamadan sonra gayet okeylenmişti. Aslında konu gerçekten de orada Can'dan çıkmıştı artık. Can olaya dahil değildi. Can zaten benim hayatımdaki herhangi bir olaya dahil olan bir insan değil. Can'ı tanımıyorum. Seviyorum, sevmiyorum diyemiyorum. Nötrüm. Ha, şu konuda çok destekliyorum kendisini. Evet, kadın haklarını çok güzel savunuyor. Ben bir insandan nefret edecek, o insana kin besleyecek veya herhangi bir kötü bir şey hissedecek birisi değilim zaten. Ha, başkasına zarar vermediği sürece. Ben sosyal medyadaki insanları yönelimi, cinsel kimliği, maskülenliği, feminenliğine göre ayırt edip ona göre bir kanıya varmaktansa o gücünü, sosyal medyanın gücünü nasıl kullandığına göre eleştiriyorum. Ve bu konuda da gerçekten de desteklediğim insanlar var. Biz bu kadar sosyal medyada bu konularda farkındalık yaratmaya çalışırken kendi içimizde neden birbirimizi aşağı çekmeye çalışıyoruz? Yiğit feminen, Yiğit kurgu yapıyor, Yiğit şöyle yapıyor. Yani benimle mi doğdun? Benimle mi büyüdün ve bu dört duvar arasında benimle mi yaşıyorsun? Evet, ben dün bir video paylaştım. İyi bir süreçte olmadığımı, kendimi çok çaresiz ve kötü hissettiğimi söyledim. İnanırsın, inanmazsın. Burası tamamen sana kalmış. Sonuna kadar beni eleştir. Hatta bana en ağır eleştiriyi sen yap. Ama ben burada senin gözlerinin içine baka baka sana diyorum ki ben düştüm. Bak ben düşüyorum. Bak inan inanma. Destekleme. Desteklemek zorunda zaten değilsin. Ama bana bir tekme de o an sen atma. Aradan iki üç gün geçsin, ortalık bir durulsun. Tabii ki sonuna kadar ne düşünüyorsan söyle. Diyorum ya, en ağırını söyle bana. Ama ben düşüyorum derken bir tekme daha benimle aynı işi yapan ve hakları bu kadar çok savunan bir insandan böylesine bir tep- tepki görmek, inan bana bu kırdı beni. Tekrar diyorum, biz Can'la tanışmıyoruz. Hiç konuşmadık, hiç aynı ortamda bulunmadık bile. Ama belki bir gün bir ortama denk gelsek biz Can'la çok iyi anlaşacağız. Biz belki Can'la çok güzel arkadaş olacağız. En yakın arkadaşlar olacağız. Yani ihtimal üzerinden konuşuyorum şu anda. Hani böyle bir ihtimalimiz de varken neden birbirimizi aşağı çekmek için bir şeyler yapalım ki? Neden sen kara koyun olasın veya ben ak koyun olayım? Niye benim böyle bir derdim olsun ki? Biz ikimiz de kara koyun olalım. Biz ikimiz de ak koyun olalım. Zaten biz insan haklarını bu kadar savunurken asıl bizim birbirimize sahip çıkmamız gerekmiyor mu? Bu konu hakkında daha fazla da konuşacağımı düşünmüyorum yani. Zaten ben insanlarla polemiğe girmeyi seven bir insan değilim. Çünkü benim içimden canavar çıkmaz. Ben buyum. Ben bu şekilde tartışırım yani. Canavar çıkmaz. Kendimi de bu kadar savunabiliyorum. Umarım kendimi düzgün ve doğru cümlelerle ifade etmeyi başarabilmişimdir. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.